Hoş geldiniz. Bugün sizlerle kulaklıklarımızı, kablolarımızı düzenlemek için organizerler öreceğiz. Bu şekilde öreceğiz. Düğmeliği açacağız. Düğmemizi diktikten sonra da bu şekilde bir kablo tutacağı örmüş olacağız. Instagram hesabımda paylaşmıştım. Yapılışını paylaşmamıştım. Gerçekten çok basit. Herkesin örebileceği kolaylıkta bir tutacak olacak. Güzelce kablolarımızı birbirine tutturabilmek için iple beraber ve düzenlemek için gayet kullanışlı bir şekilde kaldırmak için tatlı bir çalışma olacak. Şöyle kenara alayım. Havalar sıcak olduğu için camım açık. O yüzden ses gelebilir dışarıdan. Kulaklıklarımız için de böyle bir bu şekilde yapabiliriz. Bizim için gerekli olan ipimiz. Önce ipimi tanıtmak istiyorum. Spagetti Yarn'dan aldığım Slim Cotton Plus ipleriyle ördüm. Arkadaşlar Slim Cotton Plus iplerini çalışmalarımda rahatlıkla kullanabiliyorum. Gerçekten şu an biraz e, hava karanlık ama e, ip renkleri, skalası gerçekten çok başarılı bir markayla çalışıyorum. Çok şanslıyım. İstediğim renklere ulaşabiliyorum. Eğer siz de almak isterseniz Slim Cotton Plus iplerini Spagetti Yarn'dan beş yüz T L'lik alışverişlerinizden altmış T L indirim kazanmak için bir sepet indirim kodunu kullanmanız yeterli. Açıklama kısmına da bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tığımıza bakalım. üç buçuk milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Spagetti Yarn Slim Cotton Plus ipi için üç buçuk milimetrelik tığ yeterlidir arkadaşlar. Bir düğmemiz olacak. Bir tane düğme lazım bize bu iş için. Kalemim, kağıdım da yanımda olacak. Hazırsak başlayabiliriz. Elimde çok tatlı bir ipim var. Kullandığım spagetti yarnın onunla öreceğim. Elimdeki ip de değerlenmiş olacak. Parmağıma ipimi doladım. Şimdi arkadaşlar kaç tane zincir çekeceğinize siz karar vereceksiniz. Mesela ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekmişim. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekmişim. Şimdi arkadaşlar eğer ki altı zincir çekiyorsak bu kalınlıkta oluyor. Santimetre cinsinden de hemen göstermek istiyorum.
Yaklaşık üç buçuk santimetre oluyor. Eğer ki beş, bu altı zincir, bu da beş zincir, bu da üç santimetre oluyor. Kalınlığı, büyüklüğü tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu daha kalın, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekmişim bununla da. Yani tamamen size kalmış arkadaşlar. Kalınlığı, uzunluğu, büyüklüğü örünce anlayacaksınız. Ben dört zincir çekeceğiz. Artı bir zincir yapacağız. dört zincir artı bir. Hepsinde artı bir zincir gerekiyor. Hepsinde artı bir zincir çekiyoruz. Evet. dört tane zincir çekeyim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Artı bir zincir daha çekiyorum. Dördüncüye batıyorum. Tığımı batırdım, ipimi aldım. Tek seferde sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Tek seferde sık iğne. Şuradaki ipi de şöyle saklayalım. Yanındakine batıyorum. Tek seferde sık iğne. Yanındakine batıyorum. Tek seferde sık iğne. Şu ipi kesebilirim. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. İlk sık iğnenin içine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum, batıyorum, sık iğne. Tek yaptığım arkadaşlar sık iğne yapmak. Her sık iğnenin içine sık iğne yaparak her sırada dört tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum, batıyorum, sık iğne. İstediğim kadar sıra yapabilirim bu şekilde. Bir zincir, döndür, bat, sık iğne. Sıra başlarında bir zincir çekip ilk sık iğneye batarak dört tane sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir, döndür, bat.
Benimle beraber ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde bakalım kaç sıra öreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım kaç sıra ördük. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz sıra ördüm. Santimetre cinsinden de ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bunun büyüklüğü, uzunluğu kablonuzun kalınlığına, genişliğine göre değişecek. on santimetre ördüm. iki buçuk santimetrede eni oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle kalemi kağıdı bir kenara alayım artık. Şimdi düğme iliğimizi yapacağız. Düğme iliğimizi yapmamız lazım. Nasıl yapacağız düğme iliğini? Şöyle göstereyim. Tekrar bir tane zincir çektim. Döndürdüm. Buradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane zin-, e, sık iğnemi yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir, iki tane, bir, iki, iki tane sık iğneyi atlıyorum. En sondakine batıyorum. Ve ne yaptım? İki zincir çektim. İki sık iğne atladım. En sonundakine batıp sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Yine buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Buradaki boşluğa üç tane sık iğne yapacağım. Bir, iki ve üç. Sondaki sık iğneye de batıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, düğme iliğimizi de yaptık. Şimdi bu ipi iğne ile beraber oraya saklayalım. İğnemi bulamadım. Şimdi buldum. Şimdi bu iğneyi, ay, ipi herhangi bir yere yün iğnemle ne yaptım? Sakladım.
Tığla da yapabilirsiniz bu işlemi. Tığla beraber saklayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya düğmemi dikeceğim. Şu kısma düğmemi ne yapıyorum? Normal iğne iplikle dikiyorum arkadaşlar düğmemi. Evet, dikim işlemimizi beraber bitirelim. Gerçekten oldukça basit. Herkesin rahatlıkla örebileceği bir kablo organizeri oldu. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl kullanacağımızı göstereyim. Herhangi bir kabloyu bu şekilde elimizle doğrulttuktan sonra, bu tabi buna biraz geniş olacak. Daha bol bir kabloda. Evet. Bu şekilde organizerlerimizi kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle de görünsün. Buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olarak yeni videolardan anında